Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Bugün sizlere 7. gün 1. dersimizin çekimini yapacağız Allah'ın izniyle. İnşallah yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Yani yavaş yavaş kutlu olan, mutlu olan yola doğru, sona doğru geliyoruz. Yine ben bir dörtlükle sohbetime, dersime başlamak istiyorum. Neyleyim zatından başka sırdaşı, lütfuna kör bakan gözdeki yaşı, neyleyim aşkınla eğilmez başı, sonsuz rahmetinle tanıdım seni, mahşerde Kur'an'la haşreyle beni diye dua edelim, amin diyelim. Evet değerli kardeşlerim, şimdi 7. grup sembollerimizi harfe dönüştüreceğiz. 6. grupta sizlere ifade etmiş olduğumuz bir harfimiz vardı. O harfimizi de burada görmüş olacağız. Hemen vakit geçmeden sembollerimizi yazalım. Evet. Bunu hatırlayacaksınız. 6. grupta bunu göstermiştik. Sehven de olsa hemen hatırladığınızı ben düşünüyorum. Buradan devam edelim. Harekelerimizi koyalım. Evet. Okuyalım. K, L, M. K, L, M. Bakalım. K, L, M. Şimdi bunun esresini koyalım. Ki, li, mi. Ki, li, mi. Şimdi de neyini koyalım? Ötre olanını koyalım. Q, Lu, Mu. Q, Lu, Mu. Bir daha okuyalım şimdi. K, Ki, Q. L, Li, Lu. M, Mi, Mu. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi bunları met harfini ekleyerek görelim istiyorum. K harfindeki değişime dikkat edin. K, Ki, Q. Bakın K harfi ne oldu? Bir S'ye dönüşmüş oldu. K, Ki, Q. Şimdi şöyle geçelim. Evet, bir beyaz sayfa daha açalım. Tabii biz akıllı tahtamızda bol bol beyaz sayfalarımızı buluyoruz. Ancak Önemli olan hayatımızdaki beyaz sayfayı tertemiz halde tutabilmektir. Yüce Rabbimiz dünyaya gelirken, melek olarak dünyaya gelirken bizim önümüze temiz bir sayfa veriyor. Bizler de dünya hayatında yaşarken o sayfamızı ya şerlerle doldurup kirletiyoruz ya hayırlarla doldurup parlak bir şekilde daha da parlaklığını artırıyoruz ve etrafa nur saçıyoruz. Bu tamamen kendi elimizde. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. Nasıl tehlikeye atacağız? İşte dünya hayatında hazırlamış olduğumuz, yazmış olduğumuz o kitabımızı huzur-u ilahiye vardığımız zaman İkra kitabe kefa binefsikel yevme aleyke hasibe. Oku kitabını, sana hesap görücü olarak artık bu yeter denilecek. Bizler de bakacağız şöyle kitabımıza. Vay be, hiçbir şey de boş kalmamış. Her şeyi de yazmış, her şeyi de görmüş. Karanlıktakini de görmüş, gizliyi de görmüş, aşikare olanı da görmüş. Kimsenin görmediğini zannettiğim yerde yaptığım şeyleri de görmüş, de görmüş, de görmüş, görmüş de görmüş diyeceğiz. Ve Kiramen Katibinin oraya yazdığı şeyleri orada göreceğiz. Ve bundan sonra da bizim konuşmamıza çok da gerek kalmayacak. Ya leyteni küntü turaba, keşke toprak olaydık diyenler olacak. Ama cennete girip cennette mutlu olanlar olacak. Önemli olan burada hizmet edebilmek, Allah'a hizmet edebilmek, Allah'ın yolunda yürüyebilmek, nefsimizin, şanımızın, şerefimizin, işte malın, mülkün, şanın, şöhretin kulu kölesi olmadan düzgün adımlarla yolumuza devam edip Allah'a layık bir kul olarak dünya hayatında yaşayabilmektir. Rabbim hepimize bunu nasip eylesin. Tabi beyaz bir sayfa her zaman insanın eline verilemez. Ancak şunu da unutmayalım ki tevbe aslında günahları dezenfekte eden, temizleyen çok güzel bir temizlik aracıdır. Ve bunun gibi manevi bir temizlik aracı hiçbir şekilde yoktur. Biz günahkar olan varlıklarız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahına tevbe eden sanki onu hiç işlememiş gibidir. Bizler de inşallah tevbelerimizi yerine getirelim. Rabbim tevbelerimizi kabul eylesin. Evet, gelelim diğer harfimize. Bakın yazıyorum şimdi. Şimdi bunu okuduk. Li, lu. Şimdi buraya ne gelmesi lazım? Elif gelecek. Uzatma olduğu için. La, li, lu. Şu bizim için özel bir harftir. Semboller içerisinde öğretilen bir harf vardı. Lam, elif.
Bakın lam elif. Lam elif aslında başlı başına bir harf, bir sembol değildir. İki sembolün bitişmesinden oluşur. Neden? Lam ile eliften. Bakalım şimdi. Lam artı elif. Tabi bu sağdan, soldan sağa yazılıyor. Normalde Arapça ne yapacak? Sağdan sola. O zaman bunlar yer değiştirecek. Değiştirelim efendim. Şöyle yapalım. Bunu da ne yapalım? Şuraya koyalım. Oldu size lam elif. Şuraya yazıyorum şimdi. Büyük bir şekilde lam elif. Bulalım şimdi lamı. Birincisi lam, ikincisi de elif. Yani şu lam, bu da elif. Şimdi eğer lam elifin üzerinde bir harf varsa, bakalım şimdi, yazalım şimdi lam, elif. Sadece bir harf var. Ne? Üstün. O zaman bu üstün kimin harekesi? L'nin harekesi. Bu ne oluyor o zaman? Met harfi. Uzatma harfi. O zaman bunu okurken nasıl okuyacağız? La, la diye okuyacağız. Bakın. L uzatma harfi geldi. La diye okumuş olduk. Sadece üzerinde bir harf varsa, o da üstünse bu bunun uzatma met harfi olur. Eğer iki hareke varsa, bakalım. Bakın iki tane var. 1, 2. O zaman hem lamın hem de elifin harekesi vardı. O zaman şöyle bakalım. Birinci harekemiz lamın olarak L, ikinci harekemiz elifin olarak E. O zaman ne olmuş oldu? L, L, E, L, E. Bu şekilde okunmuş oldu. Bunu kitabımızın altındaki bölümde iki tablo halinde sizlere göstermiş olduk. Şimdi devam edelim. Ma, mi, mu. Evet, bu da mim, M harfinin uzatma şeklidir. Bunu bir de ne yapalım? Cezimli olarak yazalım. Ek, ik, uk, el, il, Ul, em, im, um. Bakın cezimli halleri de bu. Okuyalım. El, ek, ik, uk. El, il, ul, em, im, um. Bu şekilde de cezimli hallerini gördük. Şimdi de son olarak şeddeli hallerini görelim. İki kere okuyacağımız. Ekke, ekki, ekkü. Elle, elli, ellu. Emme, emmi, emmu. Evet, bu da bizim 7. grup sembollerimizin okunuş şekilleri. Lam harfinden bahsettik. <clears throat> 7. gün birinci dersimiz bu şekilde. Daha önce sehven söylemiş olduğumuz 6. gün birinci ders ve 6. gün ikinci dersimizde şu an kullanmış olduğumuz K ve L harflerimizden örnekler var. Bu alıştırmalarımızı tekrar etmenizi istirham ediyoruz. Tekrar okumanızı istirham ediyoruz. Ve akabinde de inşallah 7. gün ikinci dersimizde bununla ilgili örneklerimizi yapacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.